Evet, öncelikle çok mutluyuz. Hatta çok çok mutluyuz. Çünkü çok önemli bir deplasman yine Alanyaspor. Takımımız bugün gerçekten maça iyi başladı, kontrollü oynadı ve sonunda da üç puanı aldı. Futbolcularımızı gönülden tebrik ediyorum. Hocamızı gönülden tebrik ediyorum. Ama yine bir parantez açmak zorundayım. Çünkü Fenerbahçe'nin bu sezonki bence yükselen yıldızı taraftarı. Fenerbahçe taraftarının büyüklüğünü çocukluğumdan beri hep hissettim, yaşadım. Ve şu anda net bir şekilde söyleyebilirim ki dünyanın en iyi taraftarına sahibiz. Bugün birinci dakikadan itibaren hiç susmadan, inanın hani aklım hayalim almadı, hiç susmadan bir tezahürat vardı. Bazen beş dakika durursun, on dakika durursun, bir nefeslenirsin. Ama taraftarımız futbolcularımız kadar enerji harcadı. Onların sesini duyduk, duydukça gururlandık. Onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki Fenerbahçeliyiz gerçekten. Bunu yani tarif etmek çok kolay değil bu duyguyu. Sebebi de deplasmandasınız yine. Tabii ki önemli bir maç var ve sanki hani halen de sesleri geliyor şu anda. Arkanızda böyle bir güç var. Kadıköy'de zaten geri dönüşlerimizde bence çok aktif rol oynadılar. Bugün yine taraftarımız takımımızı çok motive etti. Çok çok güzel bir gün. Çok mutluyuz tabii ki.
Acun.